<laughs> Mami bizi unuttu diyorlar. Mami. Mami sen.
Hı.
Mami bizi unuttu diyorlar.
Yok ben hayatımı unuttum. Oyun oynuyorum.
Tabii ki de unuttum diyor. Şaka yapıyorum. Niye unutsun? Oyun oynuyor şu an, oyuna dalmış. Selam Gözde. Aleyküm selam Mehmet abim. Hoş geldin.
Oo, nasıl çarptım ama.
Aziz Sorgun. Teşekkür ederim. Mehmet abicim iki nokta üç milyon olduk. Kardeşine ne yapıyorsun burada?
Öldüm.
Gel seni bir öpeyim. Çok tatlısın.
Gözlerim ağrıdı. Merhaba canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne olacağız? Bugün mafya olacaktık ama mahvolduk.
<laughs> Çok tatlısın.
Gözlerim ağrıyor.
Mami, Mami biliyor cezalıyım.
Ne?
Ne cezası abi?
Ne kimdir?
Mehmet Bucak abi.
Ha, Mehmet Hocam abi.
Ne cezası abi?
Kim cezalı?
Bize gelince ceza oluyor zaten.
E canlı yayında cezaymış.
Niye?
Şey, bilmiyorum ki şeyden dolayı. O zengin fak, pis fakirler falan değildiler ya birkaç tane kendini bilmez. Ondan dolayı.
Aa, ne yapıyorsun lan?
Canlarım bir bastırın yağdırın böyle bir. Bugün minişim iki milyon üç olmuş. iki milyon üç yüz bin.
Sen de iki dört oldun, beş olacaksın.
Bir şey olmaz.
Ne istiyorsun?
Aşktan yana gülmedim. Bu taksi ne oldu gelmedi?
Ay yavrum.
Canlarım hayırlısıyla yarına YouTube video çekimlerine başlıyoruz. YouTube çekimlerine.
Bak sen geldin YouTube videosu yazıyorlar <laughs> yukarıda.
Yasin Kaya teşekkür ettim. Heh. Başlayacağız. İşte yarına gideceğiz. Bir iki güne kadar da atılır inşallah.
Of.
Ee, bu arada güzel bir haberimiz var. Şirketle anlaşmayı yaptık.
Alo.
altı ay.
Neredesiniz abi?
altı aylık bir anlaşma yaptık. Yani altı ay boyunca hiçbir yere çıkamıyoruz <laughs> artık.
Hı hı.
Bende bir değişiklik var mı? Var mıdır acaba bende bir değişiklik?
Tamam. Seni bir yiyeyim ya. Seni bir yiyeyim ya.
Seni bir yersem görersin, ölersin.
Seni bir yiyeyim.
Aziz teşekkür ettik kardeş.
Ne arıyorsun lan?
Mehmet abi. Sen bir yargı göster burada, yargı online.
Alo?
Hakkıdır ha.
Alo?
Hele hele minnoş minnoş minnoş. Hele minnoş minnoş minnoş. Entarini dar biçtim.
Aa!
Yakasını dar kestim.
Ay ne oluyor lan?
Mafya olmaya çıktık ama mahvolduk. Ağzım yaradır.
Ağzın başlayacağım ağzına.
Huan Cemrem.
Queen.
Huan Cemrem.
Teşekkürler.
Ne oluyor? Prenses Cemre oluyor.
Kraliçe.
Kraliçe. Vay Cemre sen kraliçe. Herkesin her şeyi bana bırak ya da oluruna.
Kürtçe şarkı söyle bir tane diyor. Özkan Onay teşekkürler.
Özkanına ya da oluruna su akar yolunu bulur.
<laughs> Seni yerim.
Oğlum sus.
Sus.
Sen kimsen beni sen?
Alo.
Sus.
Ay.
Hadi video çekelim, şarkı söyleyelim. Canlarım hangi şarkıyı söyleyelim hadi. Her şeyi bana bırak ya da oluruna. Su akar yolunu bulur.
<laughs> Gözde abla kaçıncı sınıfa kadar okudun? Lise son.
Lise sona kadar sen okudun ha?
Evet.
Ama benim kadar bilmiyorsun.
<laughs> İşte.
Niye? Hı? Niye?
İşte.
Niye? Demek her şey okumak değil, değil mi?
İşte. Evet.
Ben sekizinci sınıfa kadar okudum.
Kötü örnek olma lan.
Kötü değil. Ben sadece söylüyorum her şey okumak değil.
Okuyun okuyun. Okuyun, her şey okumaktır. <laughs> Boşver. İran'ım gümme gümme.
Vejri ya da pırdotme, anenetme ne birçime.
<laughs> İran'ım. Aa!
Hadi yayını kapat, gel video çek ha.
Seni bir öpeyim. Niye?
Yasak paralı.
Paralı.
Ha?
Kaç para?
beş.
beş T L'yi öptürüyor.
beş yüz milyon dolar.
Oha.
Bir öpücük o kadar ha.
Öpmek de parayla.
Hadi miniş.
Diğer teşekkür ederim. Fatma Doğa teşekkür ederim. Hı hı. Minişim. Hmm. Selam.
Ne taksidi geli?
Evcil hayvan var mı? Ha. Aslında şeyi kaybetmek istemiyorlardı. Yani müşteriyi kaybetmek istemiyordu. Ve bugün pazar ya bir de.
Hı.
Onun için ayrıyeten ee, diğeri arayan yani yarım saat bir saat içinde geleceği için normalde bana on beş yirmi dakika diyordu. on beş dakikayı geçirdi. Sonra bir daha aa, aramadım aramadım sizi. <laughs> Sonra arattırıyor. Biraz zaman geçirttiriyor. Bu değil. Arayı arattırıyor. Birazcık zaman geçirtiyor. Adama soruyorum kaç dakika? on beş dakika. Sonra arıyorum on dakika. Şimdi aradım altı dakika. <laughs>
Nerede kaydı? Kapat hadi video çekelim hemen şarkı söyleyeceğim.
Sizi seviyorum. Bye.
Az önce canlıda bir şarkı söyledim. Hangisiydi? Az önce.
Ne?
Az önce bir şarkı.
Ben artık yeni bir sayfa açıp her satırıma senin adını yazıp her gün ellerimi göğe açıp seninle hayırlısını diliyorum.
He. Her satırına senin adını yazıp.
Suç ve ceza. Teşekkür ederim abicim. Hoş geldin. Abicim kardeşin iki nokta üç milyon almış da yani. Bir güzelliğini yaparsın artık. Şuraya bir unicornumuz, gözlüklerimiz nerede? Mardin'e selamlar. Teşekkür ederim Suç ve ceza abi. Hani hiç abiliğini yapmıyorsun lan. Nasıl abisin sen? Fatma da teşekkür ederim.
Abiler olmuş kurabiye.
Ben Insta'da canlı açacak mısınız? Açacağız. Bundan sonra her gün yapacağız yayın. Burcun ne? Boğa. Boğa burcuyum. Trabzon selamlar. Beni seviyorsan saçınla oyna. Al. <laughs> Ben kapatıyorum. Sizi çok seviyorum. Çok malsınız. Bye.